Turtle aga. Turtle'dan başka nereye gidilir? Hiçbir yere. Oho, adamın nickinin güzelliğine bakar mısın ya?
P K K siker nereye gideceksin lan bot?
Turtle'a atlıyorum, gel lan. Yüreğin varsa var ya, sen bu Turtle'a inersin. Eğer yüreğin varsa bekliyorum seni. Agalara selam, çatışmaya devam. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da One Man Squad serimize bugün itaatla başlıyoruz. İtaatla inşallah adamlar buraya gelmiştir. Bunları cahilliğine veriyorum ama bunun affı yok kardeşim benim. Gel sen buraya be.
Enemy.
Çok yanlış adamın mekanına indiniz canım benim.
Enemy down.
Gitmişler burada uçakta örgütü savunuyorlar. Lan siz var ya, siz adam mısınız lan? Türkiye'de yaşadıklarına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Ama sizin ölünüzü buraya gömeceğim canım benim. Gel, leş olacaksın oğlum, leş leş. Zaten sizden anca leş olur. Başka bir şey olmaz. Seni şöyle bitireyim be. Bak geliyorlar geliyorlar.
Enemy.
Pompalına mı güveniyorsun aslan parçası? Bunlar gelmeyecek büyük ihtimal, beni bekleyecek. Ki Bay Doğan'ı görsem ben de öyle yapardım ama Bay Doğan'ın
Enemy. Enemy down.
beklemeyeceğini de biliyorsundur zaten Kürdo. Ha, geliyorum oğlum, geliyorum. Senin o mezarını var ya, o mezarını. O çatıya tabela dikip yapacağım lan. Yat lan aşağı.
Enemy down.
Be. Adamın var ya, adamın içinden geçeriz kardeşim benim. Valla adamı dellendirme. Yoruma sakın böyle savunucu bir şeyler yazmayın bu adamları. Çok boş yapacaksınız.
Enemy down. Enemy down.
Aşağıda abone olmaktan çıkmak için bir tuş var kardeşim.
Enemy.
Ona basıyorsun, çıkıyorsun.
Enemy down.
Zaten böyle bunun örgütleri sana adamların benim kanalımda işi yok abi. Çıkacaksın abonelikten. Ne beni uğraştır ne de kendini uğraş. Neyse abi, söylemek istemiyorum. <laughs> Videonun her dakikası ip olmasın. Güzellikle bu adamları temizlemeyi başardık. Uçak terslik yaptı. Aşağıda da sesini kestik. Her zaman zaten böyle olmadı mı abi? Herkes atıp tutar. Biz de her zaman oyunculuğumuzla adamların seslerini keseriz. Güzel oldu. Şu Thompson'ın mermileri ben bir alabilir miyim canım? Çok teşekkür ediyorum. Adamsın sen. <laughs> İkinci var bak ben. Aha, bot mu lan o? Mumyam lan o. Ne yapıyorsun lan orada gentleman?
Enemy. Enemy down.
Senin bir cayır cayır yaksam nasıl olurdur, o da bana bomba atmasın şimdi. Kanki yanacaksın mı? Ay vallahi yanıyorsun, vallahi yanıyorsun, billahi yanıyorsun.
Enemy.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen orada cayır cayır yanarken seni yerim yerim, gel buraya.
Enemy.
<laughs> Ya adam benim geldiğimi görüp büyük ihtimal az sola kaydı.
Enemy down.
Ondan da gitti molotofta yandı. Ah canım benim ya, yapacak bir şey yok. Merdiven avantajı da elindeydi ama bunu değerlendiremedin. dokuz otuz kişi var bir kişi ekte. <laughs> Komik şey.
Bak bot taklidi yapıyor ya abicim. <laughs> Ya Baydoğan'a bot taklidi işler mi ya? Gerçekten yani orada adam olduğunu biliyordum ama ben seni kaçtın falan sanıyordum. Bak tipe bak tipe tipe. Ne yapıyorsun lan burada? Acaba nerede bu? Dur, bu şu an sanıyor ki ben bot sıktı diye düşündüm de geldim buraya ama kardeşim bana sana kötü bir haberim var. Sen o çatıya yattın. Ben de bunun farkındayım. Kalk da yatağına yat.
Enemy down.
Bir de var ya öyle bir yatmış ki resmen skobu açınca kafasının ortası gözüküyor.
Enemy.
Değil mi botçuklar?
Enemy down.
Sağlı solu bir rahat bırakın beni ya.
Enemy down.
Oo dur dur. Allah orada araba yoktu. Adam gelmiş oraya gelmiş.
Enemy.
Tamam. Ne?
Enemy down.
Bot uğraştırma gözünü seveyim. Direkt oraya doğru oynayacağım. Fazla beklemenin bir anlamı yok. Direkt kafalayacağız kardeşim benim. Bir saniye bile beklemiyoruz. Şimdi şöyle ezelim. Kim varmış burada canım benim? İnşallah elinde S on iki yoktur. Varsa da zaten eş işten geçmiştir. Ya sen ya ben. Buradan sadece birimiz sağ çıkacak kardeşim benim. Allah'ım yarabbim yine tavayla geliyor ya.
Enemy.
Ya oğlum siz sıkıntılı mısınız ya? Adımı gören niye tava çekiyor?
Enemy down.
Çünkü silahla mermi atamayacaklarını biliyorlar değil mi kardeşim benim?
Helal olsun kardeşim, helal olsun.
Senin var ya.
Oyuncusun.
<laughs> Ya bırak bu işleri ya. Ya tavayla gel vuramayınca helalsin abi, olmuyor bu işler bak böyle olmuyor. Baş tavayı çekseydi Allah bilir neler diyecekti tavayla vursaydı. Vuramayınca helalsin aynen kardeşim. Aç kapıyı. Aras Kargo. Hadi bakayım.
Enemy down.
Son zamanlarda aşırı gerginim var ya, niye böyle bilmiyorum ama. Dur canım ya, dur ya.
Enemy.
Hepsinin şeyinden sıkıyor bir de. Dur, buna yakın gireceğim arkadaşlar. Uzaktaki adamlara artık güvenimiz kalmamıştır. O yüzden direkt yakına doğru gideceğim. Uzaktan sekmemesi varsa alma şansımız sıfır. Ama yakın temasta bu sekmemeler hiçbir şey yapamıyor. O yüzden eğer sekmemeye denk gelirseniz
Enemy. Enemy down.
yakın temasına girmeye çalışın. Her defasında böyle vuracaksınızdır. Eski yerimi direkt... Dur ya dur. <laughs> Ya kanka ver şunu gel. Tamam, eski yerimi direkt alacağım. Orası güzel bir yerdi. Karşı tarafta adamlar var ve alan bende. Buraya doğru gelmek zorundalar. Tamam ananı satayım ananı satayım. Dur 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 dur. Sen nereden sıktın? Bir dakika. Tamam şurayı sıkmak istiyorum ben. Bak.
Adam tüm demirleri var ya koruma olarak koymuş oraya. Ama açıktan koşarsan Crow. Acır mıyım? Tertemiz sprey abi. Tertemiz sprey. Gördüm.
Enemy.
Oo. <laughs> Diğeri var ya. Neyse.
<laughs>
Bizim mekanda yarım kalmış kapatılacak bir hesabımız var gibi hissettim ve tekrardan stadyuma indim agam benim. Abi yeni kelime canım benim abi. Her video söyledim fark ettim. Gençler bir saniye bekler misiniz? İndirdi onu. Cenabı indirdi lan. Lan sen nasıl vurursun lan Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize he? Gençler kusura bakmayın, dışına bir tekmeyle biz vuruyoruz.
Enemy.
Gel buraya.
Enemy down.
Gençler kusura bakmayın ama ben vurmasaydım karşı taraftaki adam size acımayacaktı. Tipe bak.
Enemy down.
Oradan nasıl vurdun lan bunları? Diğer adam lootu nerede? Neyse onunla uğraşamayacağım arkadaşlar. Çok az killimiz var. Birazcık kill almamız gerekiyor hemen rush'a. Baba kapışak mı?
Enemy.
Canım benim, face to face'ime girmeyeceksin oğlum.
Enemy down.
Son zamanlarda girmeni tavsiye etmiyorum elinde S on iki yoksa, ama yine de eline koluna sağlık. S on iki yokmuş, S on iki artı A V M oynuyormuşsun. Böyle oyuncunun hastasıyım ya gerçekten. Ne diyorsun lan? <laughs> Şu A V M'yi alacağım. Yani S on iki falan olmadığından maçlar o kadar çok sarıyor ki, ama gerçekten şu silahlar, sekmemeler oyundan soğutuyor ya. Haksızsam haksız deyin kardeşim benim ya. Vallahi bıktık dayı ya. Nereden sıktın sen şimdi? Bak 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 bak. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Dur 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 dur. Adamlar buraya evvel pusu kırmış oğlum. Hayırdır siz? Onu satayım. Kaç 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 beyler. Bir saniye, bir saniye bekler misiniz? Hedef var mıyım? Hedef var mıyım? Ananı satayım tekeri de. Oh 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 oh, çok güzel, çok güzel. Sen kime sıktın lan? Ha? Hayır.
Enemy down.
Beleşkil nerede olursa severim. Gel buraya. Sen var ya sen. Sağ sol penaltı gol, nasıl ölmedin?
Enemy.
Smoke da attılar abi. Onlar oradan kaçacak ama sizi eninde sonunda yakalayacağım ha. Abi smoke. Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Neyse. O adamların göstermeye niyeti yok arkadaşlar.
Oğlum dur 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 geldim geldim ya. İki dakika bekleyemedim mi? Baba tipe bak, bu adam ne yapar oğlum? Bombanın sesinden mi duymadın lan ha?
Enemy down.
Gel. Tut.
Enemy.
Bir saniye dur dur. Şöyle uçarsam olur mu acaba? Kankam. Göstermen gerekiyordu ama gel buraya.
Enemy down.
Onun o ne?
Enemy.
Öyle ışınlanır mı lan bir anda?
Enemy down.
Adam merdivenle arkadaşını tutuyor sandım. Bir anda bir ışınlandı ha. Dedik gittik herhalde ama hemencecik adamları lobiye uğurladık kardeşim. Benim mekanım burası oğlum. Stadyum benden sorulur. İçini dışını her yerini bilirim. Benim mekanıma bana meydan okuma. Gel buraya gel gel.
Enemy.
Oğlum siz ne kaçıyorsunuz lan? Bak arabanın orada kaçtınız. Geldiniz burada kaçıyorsunuz. Kaçmak nedir lan? Yakışıyor mu size? Arkadaşlar siz Türk müsünüz acaba? Ha, Ahmet desene oğlum ya seni tanıyoruz diye.
Enemy down.
Adam biliyor yakınıma girmeyeceksin. Gel.
Enemy.
Allah Efe'cim kan çıkıyordu bak gene.
Enemy down. Enemy.
Ne şanslı adamsın oğlum.
Enemy down. Enemy down.
Vallahi billahi ya. Kanka rank kasıyorsan beni vur.
Evet kanka rank kasıyorum. İstersen vur.
Rank kasıyorsan vur vur, bir şey olmaz.
Fark etmez. Yo yo vur vur. Tamam silahını silahla vurayım silahını.
Al al hadi vur şu silahla.
Mermiden. Hadi.
<laughs> Canımsın, seviyorum seni.
Hadi seviliyorsun. Bekle.
Allah'a emanet ol.
Hadi.
Görüşürüz. Tamam, Allah'a emanet, seviyorum seni. Güzel maçtı. <laughs> Yani bence güzeldi. İzleyeceğimiz maçı saldık. Bak böyle olunca salıyorum. Canımı yiyin. Böyle alın canımı yiyin ya. Adamın löp.
Tabii efendim.